Değerli arkadaşlar, kıymetli dostlarım, Yunanistan'ın Kavala şehrindeyiz. Oldukça soğuk, şapkamı da örttüm dikkat ettiyseniz. Şöyle şehri görürseniz, bakın efendim. Bir şey söylemek istiyorum. Şöyle şehrin öbür tarafına bakarken. Arkadaşlar esnaf, çoğu esnaf kapalı. İnsan çok sayısı çok az. Yani herkes evlerine çekilmiş. Ekonomi çok dedikleri gibi Türkiye'de diyorlar diye ekonomisi kötü diye gerçekten berbat durumdalar. Allah memleketimizi korusun. Yani durumlar iç açıcı değil. Yani Batı destek vermezse bunlar perişan açlar yani. Biz bunu burada yakından da müşahede ediyoruz. Çok yerleri böyle gezdik dolaştık. Esnafların çoğu kapalı. Esnafın çoğu kapalı. E, incin top oynuyor derler ya, o tip bir durumdalar. Evet, yani o öz cümleyi tekrar söyleyeyim. Yatıp kalkalım. Büyük bir medeniyetin çocukları olarak ülkemizin, Türkiye'nin kıymetini bilelim. Yemeği ayrı güzel, efendim tarihi güzel, sanatı güzel, mimarisi güzel, insanı şefkatli, Ali Cenap ne kadar de dejenere olsak da bazı noktalarda gerçekten ülkemiz çok değerli. Kıymetini bilin. Kavala'dan, Yunanistan'ın Kavala şehrinden selamlar efendim. Allah'a emanet olun.